Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Son olarak ne yapmıştık? Şu haritada, şu bölgede, şuralarda bir yerde bir tane hava savunma sistemi vardı. Onu hallettik. Şimdi buraya geleceğiz abi. Fakat buraya neyle geleceğiz biliyor musun? Helikopterle geleceğiz. Böylece helikopterle problemimizi çözebileceğiz. Bin abi helikopterine. Bu arada helikopter sürmek zor mu acaba? Dur bakalım, göreceğiz. Şu haritamızda işaretleyelim yeri. Buraya gitmek istiyoruz. İnmek istediğimizde nasıl iniyoruz? Şimdi havadayız. İnmek istiyoruz. Şeyle, Space'e kalkıyoruz. CTRL mi iniyoruz? Evet. CTRL iniyoruz. Allah. Aşağı yukarı nasıl hareket ettiriyoruz bunu?
Philly. Who's this? Danny. You know, the guerrilla you tried to blow up?
Shift'le şey yapıyormuş.
Oh, the hero.
Füze atıyormuşuz.
Que hola.
Ha böyle, tamam.
What's this plantation look like?
Yan tuşa basılı tutarak aşağı yukarı yapabiliyoruz.
You know, cigars, white suits, dinner parties. Except with guns. Come on, big city hero. You're in the West now. It's a plantation. It's an old building with tobacco all around. Espada got her sights on a lieutenant, so she's probably inside.
Sürmesi zormuş.
Who is she after?
I don't know. The Monteros play it quiet, hero. And you might actually want to try doing the same.
Hey, Clara.
Make contact with Carlos Montero yet?
Şimdi burayı hemen alacağız ve hızlı bir şekilde bölgeye gideceğiz.
Not exactly. Apparently, I have to find his daughter first.
Ah, yes, Camila. Do whatever it takes.
Tamam. Görev yerimiz belli oldu.
We need the farmers behind us if we're going to take the West.
Helikopterle hemen gideriz oraya.
Heading there now. Call you once I've met Carlos.
It'll be great, Danny. Carlos is going to love you.
Carlos beni seviyormuş. Ben de Carlos'u seviyorum.
Sounds like some useful shit. If I can get there first.
Abi böyle çok hızlı gidiyorsun ya. Biz biraz önce var ya resmen şey yapmışız yani, amelilik etmişiz. Yalnız şu şey çok güzelmiş ya. Golf sahası gibi şurası. Şu aşağı kısmı geçmek çok zordu. Oraya geçtikten sonra iş kolay. Hiç etliye sütlüye bulaşmadan abi helikopterimizle istediğimiz yere gidebiliyoruz. Çok güzel.
Gracias, I'll take that!
Better watch myself.
Abi böyle oyun çok kolay oldu ama ya. <laughs> Ne aldık?
Danny, you've outdone yourself.
Çok güzel puan kazandık. Tamam. Hareket edemiyoruz. Tamam, helikopterimize binelim. Bir tane gunpowder'ımız oldu. Bunun sayesinde şeyleri halledebiliriz. Bir dakika ya, burada bir şey var. Yok, hiçbir şey. Orada bir şey yok. Tamam, gidebiliriz. Sağ tarafta bir şey var mıdır acaba burada? Lootlanacak bir şey var mıdır sizce? Bence vardır abi ya. Kesin sağda solda bir şeyler vardır ya. Yok mudur? Sonuçta askeri bölge. Burası da onların lojmanı gibi bir şey olsa gerek. Abi hiç mi yok çöpün yanında falan? Yok. Ama şurada vurabileceğimiz biri var. Yat yere. Bir tane daha headshot attık. Şimdi helikopterimize binelim. Haritamıza bir bakalım. Şuraya gidebiliriz. Bu helikopter olayı çok hoşuma gitti ha. 700 metre ilerideki yere 10 dakikada falan gidebilirdik. Hatta bazen karşımıza engeller çıkıyor. Belki 20-30 dakikada gideceğimiz yere 10 saniyede gidiyoruz. Bakalım bu elmas ne işe yarıyor? Şöyle uygun bir alana iniş yapalım. Güzel. İniş yaptık. Şurada elmas varmış. O elması alalım. Neymiş bu?
Coño. This guy has a serious pest problem.
Aldık mı? Bu kadar mıydı?
I should take a wanted poster for a fucking mongoose.
Burada bir şey olduğunu söylüyor. Ama oraya nasıl gireceğiz? Buradan. Bunun anahtarını istiyor bizden. Anahtarı nerede bulacağız abi? Ya nefret ediyorum bu olaydan ya. Anahtarı yok diyor.
Ne oluyor lan orada? Ha, bizimkiler çatışıyor. Dur yardım edelim. Bu silahlı olmaz. Diğeriyle. Yok lan bu da değil. Şu. Bizim çocuklar savaşıyorsa ona yardım edeceğiz. Dur. Sabit dur oğlum. Kurşundan bol ne var ki? Bol bol harcayabiliriz. Bu kutuyu ne yazık ki açamadık. Üzücü. Şimdi helikopterimize geri dönelim. Kutuyu açamıyoruz. Anahtar istiyorlar bizden. Ne haber bro?
Hi. Hey.
<laughs> Hey. Hey hey. Şöyle bir haritamıza bakalım. Burada timsahlar varmış efendim. Şöyle bir şuraya bir gidelim be abi. Ben bunu bir şey aracı olarak değil de, savaş aracı gibi değil de ulaşım aracı olarak kullanacağım. Oldukça da kullanışlı. At gibi falan değil. Rahat rahat hareket edebiliyoruz. Çok yüksekten uçmazsak aşağıdaki önemli noktaları da görebiliyoruz. Sağa sola bakabilmek de güzelmiş ha.
Who the hell's flying that thing?
Ne oluyor lan?
Pilot, what's your operating number?
What?
He, hava savunma sistemi var değil mi? Gidip o hava savunma sistemini indirmemiz lazım.
Supply drop inbound. Confirm beach retrieval at the cove once it washes up on shore.
Hemen gidelim şurayı halledelim.
Confirmado. On it.
It sounds like some useful shit. If I can get there first.
Abi çok keyifliymiş ya helikopter kullanmak. Şu an oyuna şu an tat almaya başladım ha. Helikoptere bindiğimden beri gitmem gereken yerlere hızlı bir şekilde gidiyorum. Operasyonumu yapıp çekiliyorum falan. Çok keyifli. Ha burada bir... Ha, buradan tamam görmüştük bunu. Şu aşağıdaki noktaya da gidip ele geçirmemiz lazım.
Normalde buraya 3 dakika geçmemiz arabayla falan imkansız abi. Ya tamam arabayla belki ama önümüze hiçbir şey çıkmazsa. Hani GTA gibi bir şey olsa okey. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Çabuk çık araçtan, çık çık. Yanıyorum. Neyse az kaldı. Helikopterimi vurdular reis. Helikopterimi vurdular. Duramadım anne.
Coño.
Sağa sola koşturdum.
Look at all that bebido tobacco.
Burası şeymiş. Bunlara hiç bulaşmayalım. Şuradan yavaştan yavaştan gidelim. Bunlarla hiç kapışmayalım. İşimize bakalım. Şu haritaya bir bakalım hızlıca. Dümdüz sahile koşsak buradan. Sahilden gitsek daha mantıklı. Diğer türlü şey yaparız, sıkıntı yaşarız. Hadi be oğlum biraz hızlı be. Çok mu sigara içiyorsun? Nedir bu nefessizliğin senin? Ben anlamadım gitti. Hadi be kardeş. 2 dakikamız var. 2 dakika yetişiriz be kardeşim. Allah.
I got to keep moving.
300 metre. La hadi kardeş la. Hava savunma da buradaymış. Neyse onu da sonra hallederiz. Önce şu 300 metre ilerideki şeyi halledelim de. Hadi derin nefes al, derin nefes al. Derin nefes al ver. Az kaldı. Az kaldı, dayan kardeş. Ha, bir uçağımız eksikti. La hadi la, bir dakika la. 100 metre, son 100, 150 metre. Yapabilirsin. Yapabilirsin Mahoney. Hadi oğlum. Vallahi yaptık. Vallahi yaptık. 90, 80 hadi.
Oh, shit. They're going to beat me there. You're mine!
Ne oluyor lan?
Watch out. Flamethrower.
Check that out.
I know you're there. You can't have what the visual?
Ah!
What? Shit!
Hadi.
Danny, you've outdone yourself.
Dım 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 dım. Dıp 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 dıp. Onun adı Dani. Herkes ondan korkar.
Whoa. The Oluas must be watching me.
Lay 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 lay. Bir gunpowder'da aldık.
Hola.
Onun adı Dani. Herkes ondan korkar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Biraz da kablo mablo bir şeyler bulduk buradan. İyi, bu bizim level'ımızı bayağı arttıracak. Şimdi nereye geldik biz? Bayağı bir ilerledik. Şimdi gidelim şu zımbırtıyı bir patlatalım kardeş. Zamanımıza bir bakalım. İyi, oraya gideriz. Day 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 day. Ne haber Pampi? O ne biçim kıyafet la? Ayakta çizme. Bakalım bunlardan et çıkacak mı? Yemeyin la onu. O benim. Hayır, çıkmadı. Yengeçlerle ve kuşlardan et çıkmıyor kardeş. O kadar ucuz değil diyor oyun bize. Yalnız adam bir tarafından soluyor. <laughs> Bir saattir. Şimdi şöyle şey bir tepe. Bunlar neymiş ya? Kardeşim senden etini alayım ben be. Senden de alayım kardeşim. Allah'tan kurşun sıkıntısı yok. Şöyle bir telefonumuzda bir kolaçan edelim şu etrafı. Güzel. Hepsi ortaya çıktı. Benim adım Dani. Herkes benden korkar. Kardeş bunlar da çok salak ya.
Better watch my step.
Şu uranyumu bir alalım da kardeşim. Nerede uranyum? Dur bakayım. Güzel. Uranyum neredesin uranyum? Burada gözüküyorsun. Heh, şuradaymış. Güzel. Uranyumu aldık. Şu ikiliyi indirelim. Çok güzel yerde değiller. Onun için indiremiyoruz. Şuraya bir tane V ile... Allah ne oluyor lan? La kardeş öyle değil la. Ha bu. Hava savunma temizlendi. Gelecek olan var mı? Level atladık. Dükkanımızda bir şeyler arttı. Ne oldu kardeş? Hava savunmasını mı indirdiler?
Amigo. Gel lan buraya.
Here! Don't lose that
Allah bomba. Sende sniper var. Bende ne var? Düz tüfek var. İndirdim seni ama. Nasıl olacak kardeş bu iş? Aha bir tane daha var. Vızık. O kurşun kafaya girince çıkaran ses. Anlayamazsınız. Onun verdiği tat, mutluluk. Bunun üzerinde bir şey var mıdır acaba? Burası neymiş la böyle askeri yer, mekan? Ha burada tesis varmış. Bunları patlatak mı kardeş? Bunları patlatırsak ne oluyor acaba? Dur bakayım. Öyle bir yeri patlattık ama. Allah.
Shit, a fumigator.
<laughs> Ne güzel öldüler. Tesisleri patlat. Lay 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 lay. Şunu alayım abi ben. Şunu da al. Güzel. Bu tesisin tamamını yok etmeme gerek yok galiba. Ben şuradaki hattı yok etmek istiyorum. Dur bakayım. Tek yiyor herkes. Herkes tek yiyor kardeşim. Anam tank.
Coño. Tank.
O kadar da değil. Tanka da tek atacak halimiz yok. RPG'miz yok. RPG'miz olsa atarız da. Ondan atamıyoruz biliyor musun? Yoksa atarız. Evet sevgili dostlar. Videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Oldukça güzel işler yaptığımızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda gidip şu checkpoint noktasını ele geçireceğiz. Oradaki Castillo'nun flamalarını yakacağız. Bizim olacak. Sonra hikayemize devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.